Mehmet Akif Ersoy ve İstiklal Marşı'nın önemi. Değerli büyüklerim, saygıdeğer misafirler, değerli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un kişiliğini ve İstiklal Marşı'mızın ruhunu anlatmak kelimelere dökülemeyecek kadar derindir. Şimdiden sürçülisan edersek affola. Bağımsızlığımızın sembolü İstiklal Marşı'mızın şairi Mehmet Akif Ersoy, güzel İstanbul'umuzun güzide semti Fatih'te Emine Hanım ve Mehmet Tahir Efendi'nin oğlu olarak dünyaya gelmiştir. Mülki idadisine başladığı halde babasının vefatı ve evlerinin yanması sonucu ev, yaşlarının yanması sonucu ekonomik zorluklar yüzünden ayrılmak zorunda kalmıştı. Yatılı olarak Okacı Ziraat ve Baytar Mektebi'ne başlamıştı. Mektebi birincilikle bitirmiştir. Bu dönemler şiire ilgisi artmıştır. Aynı zamanda hafızdır. Yabancı dillere de merakı vardır. Arapça, Fransızca, Fransızca eğitimleri almıştır. Aynı zamanda iyi bir hatiptir. Kürsülerde halkı vatan savunmasına çağırmak için konuşmalar yapmıştır. bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz yirmi üç yılları arasında birinci. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekilliği yapmıştır. Balkan Savaşları, Birinci Dünya Savaşı, Kurtuluş Savaşı'ndaki savaş ortamında Türk milletinin direnişi ve imanı sonucunda düşmanları güzel yurdumuzdan kovduk. Bu durum Mehmet Akif Ersoy, arkadaş yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu, dursun bu hayasızca akın dizelerini yazdırmıştır. Mehmet Akif vatanı işgal altındayken korkmamıştır. İstiklal Marşı'nın birinci dizesinde de korkma diye hitap etmiştir milletimize. Neden korkmamamız gere- neden korkmamamız gerektiğini de şöyle açıklar. Allah ah, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Mehmet Akif yarışmaya para ödülünden dolayı katılmak istememiş, ısrarlar sonucunda katılmış ve birinci olmuştur. Para ödülünü ise yoksul kadın ve çocuklara işi öğreten Darül Vesai'ye bağışlamıştır. O kadar da mütevazi ve merhametli bir insandır kendisi. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı dizelerinde bahsettiği vatan sevgisi sadece topra- bir toprak sevgisi değil. Çünkü cennet vatanı şehit kanlarıyla Hazırlanmıştır. Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda der altıncı kıtanın ikinci sırasında. Yüreklerimizi ve ruhumuzu titreterek. Mehmet Akif son yıllarında hasta yatağında yatarken İstiklal Marşı için acaba yeniden yazılsa daha iyi olmaz mı diye bir sual sorulmuştur. O ise şu cevabı vermiştir. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın. Ünlü şair, büyük şair Akif'in dediği gibi Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın. Çünkü bu marş büyük fedakarlıklarla kazanılmış bir bağımsızlık nişanesidir. İstiklal Marşı'nın her kıtasında Allah, bayrak ve vatan sevgisi yer alır. İstiklal Marşı önce Mehmet Akif Ersoy ve sonra bu milletin yüreğinde ve ruhunda yeşermiş, zorluklarla büyümüş, ilmek ilmek işlenmiş, yaşanmış bir destandır. Bu marş bana değil, aziz milletime aittir. Bu marş Türk kahramanlığının destanıdır der Akif. yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz otuz altı yılında Mısır apartmanında yaşamını yitiren Mehmet Akif Ersoy, Türk milletinin gönlünde sonsuza dek yaşayacaktır. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Sevgi, saygı ve rahmetle anıyoruz. Teşekkür ederim.
Su doldurabilirim. Teşekkür.